Elektronik tablolama programında ekleme ve silme işlemlerinde farenin sağ tuşu kullanılır. Bu örneğimizde üçüncü satırın üzerine yeni bir satır eklemek istersek, üçüncü satır başlığı üzerinde farenin sağ tuşu tıklanır, açılan menüde Ekle seçeneği tıklanır. Gördüğünüz gibi üçüncü satırın üzerine yeni bir satır eklendi. C sütununun sol tarafına yeni bir sütun eklemek istersek, C sütun başlığı üzerinde farenin sağ tuşu tıklanır, açılan menüden Ekle seçeneği tıklandığında C sütununun sol tarafına yeni bir sütun eklendiğini göreceksiniz. Silme işlemleri için de farenin sağ tuşu kullanılır. İkinci satırı silmek istiyorsak, iki numaralı satır başlığı üzerinde farenin sağ tuşu tıklanır, açılan menüde Sil seçeneği tıklanır. D sütununu silmek istiyorsak, D sütun başlığı üzerine gelinir, farenin sağ tuşu tıklanır, açılan menüde Sil seçeneğini tıkladığımızda tüm sütunun silindiğini görebilirsiniz.